Baba, baba bak Akdeniz. Hadi artık bir kere denize girelim ya.
Denize değil, kelimelere dalacağız. Mersin'deyiz. Yanpiri konuşana çomaç yok Feyyaz.
Yanpiri, şey, denize girerken yapılan atlayış şekli mi?
Evladım, eğri büğrü demek. Mesela yanpiri yanpiri yürüme, omzun kayacak.
Aa, ama o zaman ben yıllardır yanpiri yaşıyormuşum baba. Çomaç. Bu net bir dövüş hareketi. Çomaç vurdum yere serdim.
Yok evladım, dürüm demek. Anan sabah çökelekli çomaç sardı. Ev halkı bayıldı.
Ha, o zaman ben çomaçla büyümüşüm. Helke, yani çok güzel, hani helal gibi.
Hayır, helke kova demek. Su taşımaya yarar. Helkeye düşmeyin de suratınız yanpiri olmasın.
Ben, ben bir kere helkeye düşmüştüm. O gün bugündür kova görünce karşıdan geçiyorum baba.
Yanpiri düşünene çomaç yok. Helkeye düşene saygı çok. Ama Türkçeye yanlış yapan varsa ona hiç acımam Feyyaz.
Bu arada Mersin'e gelirseniz tantuni yiyin dostlar.
Sizin oralarda ne derler bu kelimelere? Yorumlara yazın.